Kubilay Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Güzel bir gece.
Evet, güzel bir gece.
Ay Yapım ev sahipliğinde neler söyleyeceksiniz?
Ay Yapım genelde böyle güzel gecelerin ev sahipliğini yapmayı çok seviyor. Biz de katılmayı, yanında olmayı Ay Yapım'ın her zaman çok seviyoruz. Akademik bir gece.
Evet, global bir davet.
Güzel insanlarla tanışacağız. O yüzden heyecanlıyız, mutluyuz.
Bunun dışında siz neler yapıyorsunuz? Uzun süredir de göremiyoruz sizi aslında.
Valla evet, filme hazırlanıyorum bu aralar. Öyle çok dışarıda çıkmıyorum, hiç karşılaşmıyoruz.
Evet. Nasıl geçiyor çekimler?
Çekimler daha başlamadı. Ben kişisel olarak hazırlanıyorum. Biraz önemli bir film benim için. Fenerbahçe adına yapılan bir film.
Evet.
İşte milli direnişi olan bir film. O yüzden birazcık böyle heyecanlıyım o film için. Ona çalışıyorum bu aralar. Öyle.
Peki geçtiğimiz haftalarda da Merve Dizdar ödül aldı Cannes Film Festivali'nde. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet. Merve'yi zaten kişisel olarak çok seviyorum. Çok da yetenekli bulduğum Türkiye'nin kadın oyuncularından bir tanesi. Hak ettiği ödülü aldı. Çok da güzel temsil etti bizi orada. Konuşması, duruşu iyi ki var. İyi ki onun gibi güçlü kadınlar ülkemizde.
Peki önümüz yaz. Tatil olacak mı?
Ben çalışacağım maalesef.
Çalışacak mısınız?
Evet, Ağustos'tan Eylül'e kadar ben çalışacağım. Size iyi tatiller abi.
Aşk da yok o zaman.
<laughs> Yok, ben iş bu ara hep ya bizim maalesef.
Çalışınca olmuyor. Yani çalışınca olmuyor.
Çalışınca çok yoğunluk oluyor.
Kapattınız mı tamamen kendinizi aşka peki?
Yok canım, öyle bir şeyim yok da karşıma da öyle bir şey çıkmadığı için daha çok işle güçle yoğun olduğum için öyle herhalde ben de kafamı kaldırıp bakmıyorum. Şimdi sen sorunca aklıma geldi yani.
Hadi ya.
<laughs> Bayağıdır öyle aklımda bir şey yok.
Peki o zaman tekrardan hoş geldin, artık hoş geldin diyelim.
Eyvallah, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun. İyi akşamlar, sağ olun.
İyi akşamlar.